Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılım videosu çekeceğiz. altı tane buradan, bir tane buradan, bir tane de kendi paramızla olmak üzere tam sekiz tane kutu açacağız. Çok konuşmadan başlayalım. Ya bu zaten kötü kutu olduğu için bunu yani çok bakmayacağım. <clears throat> Orada arkadaşlar Metehan'ın bir Metehan'ın kanalına bir de benim kanalıma video attık. İzlemeyi unutmayın. Metehan'ın kanalının adı Metehan Ay. Profilinde Maxim'in var. Şöyle buradan kim geldi bakalım hemen. Murat Sipahioğlu. Tanımıyorum. Soyadı da garip geldi biraz. Video çok uzun olmayacak. Yani on dakikalık olsa bile zaten izlenmeyeceği için. Şöyle geçelim. Ben bir tane Drogba açacağız. Ya bir tane de ya buradan yok. Buradan ya buradan açmayacağız tabii. Buradan açacağız çünkü buradan çıkmayacak. Buradan da çıkmayacak büyük ihtimalle. Burada da iyi bir şey yok. Burada bunlardan açacağız, imzalı kartlardan. Başka da bir şey yok. Şimdi şöyle başlayalım. En son Drogba kutusu ve bunu açalım. Şuradan şöyle bakayım kimler var. Buradan ben isteyeceğim kişiler Valverde. Sonrasında Saka. Bir de Goretzka gelirse güzel olur. Başka bir de Enzo Fernandez. Hemen şunlardan başlayalım. <clears throat> Sonrasında kutusundan başlayalım. Zaten iki oyuncu var. iki tane kutu var. Yani illa ikisinden birisi geleceği için, yani illa iki tane olacağı için şöyle açalım. Bakalım kim geliyor. <clears throat> Şöyle geçelim. Vic Victor geliyor. İmzalı kartlar bunlar ama asla oynatmayacağım kartlar. Şimdi Ansu Fati'yi de alalım hemen. Bunları basmakla uğraşmayacağım. Yani basmayacağım bile. Mesela yeni yüksek olanları basacağım. Hatta basmayacağım hiçbirini. Sonra buradan gelelim. Drogba çok zor ama çıkarsa evi yıkarım. Buradan üç tane kişi var. İsteyeceğim kişiler tabii ki de Fofana'yla, yani Pulisic olmasın, öbürleri okey. Ya hepsi girecek gelecek mi? Garip bir kutu olacak yani. Garip bir kutu açılımı olacak çünkü iki tane kutu açıyoruz ve ikisini iki tane kutu açıyoruz ve içinde olan bütün karakterler geliyor.
Bu arada abone, like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Arkadaşlar döner efsanesi şeyini atayım mı? Oyunun videosunu atayım mı? Onu da yorumlara yazarsınız. Şöyle demiyorum bile kim çıktığını. Şimdi geldik. Geldik en kritik yerlere. Drogba'yla bu kutuya. Haftanın takım kutusuna. Önce Drogba'yı mı açayım? Yoksa Yoksa haftanın takım kutusunu mu açayım? Öncelikle hemen Drogba kutusunu açalım. Ah be, çıkmıyor. Bakalım kim geliyor. Crimp diye bir adam geldi. Bir yıldızlı. Şimdi haftanın takımını. İnşallah Saka, Valverde veya Goretzka gelir. Bir de Enzo Fernandez demiştik. Açtım. Bakalım, bunu atlamayacağım. Dışı yanıyor mu bu haftanın takımı olduğu için dışı yanması bir şey ifade etmiyor. Hmm, İngiltere. Enzo Fernandez. İstediğim bir kişiydi. Bir de çıkan oyuncularla maç mı atsak diyeceğim.